Say you'll never let me go. Take me back to the time when we
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Eyüp arkadaşımıza güzel bir modifiye yaptık. Evet, Loop coaster modeli arkadaşlar bunlar. Şimdi neler yaptık tek tek anlatacağız sizlere. Öncelikle Eyüp hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun.
Biz genelde böyle duamızı ederiz. Teslim ettiğimiz tüm bisikletler için. Güçlü bir bisiklet test ettin video öncesinde.
Evet.
Biraz böyle yorumlarını alalım. Önceden 250 watt kullanıyordun. Şimdi ön tarafa 1000 watt takıldı. 1250 watt oldu. Nasıl bir hissiyat, nasıl bir güç? Hani onu bize anlatırsan çok seviniriz.
Valla daha öncesinde biraz hammallık çekiyormuşuz.
Evet.
Yani 1000 watt'tan sonra onu anladık.
<laughs>
Gerçekten yokuşlarda falan denedim. Bayağı bir rahatlık hissi de veriyor.
Performansı değil mi?
Evet.
Yani şimdi bisiklet sürüyormuş havasına, elektrikli bir bisikleti sürüyormuş gibi.
Evet.
Şimdi şöyle bir ayrıntı vereyim arkadaşlar. İstanbul'a hep söylüyorum aslında videolarda da. Yeditepe İstanbul. Her yeri yokuşlu, inişli, çıkışlı. Evet. Maalesef yurt dışı Avrupa'daki gibi 250 wattlık elektrikli bisikletler düz yollarda sürülebiliyor. Ama ülkemizde maalesef 250 wattlar sürülemiyor. Yokuşları çıkmakta çok zorlanıyoruz. O yüzden modifiyeye gerek duyuyoruz. Aslında burada amaç hız değil arkadaşlar. Eyüp arkadaşımız da bundan müzdariptiniz değil mi?
Tabii ki. Alakalı.
Yokuşla alakalı sorunun önüne geçmek için. Peki performansı şunu verdi mi? Sanki bir motosiklet sürüyormuş havasında değil mi?
Evet. Evet.
Artık rahat bir güvende, artık yorulmayacağım. Yaz aylarında da çok önemli bu.
Tabii ki.
Yaz aylarında mesela ben de 250 watt elektrikli bisiklet kullanırken zorlanıyordum, terliyordunuz, işe gidiyorduk, geliyorduk.
Muhakkak.
O yüzden güçlendirmeyi ben o zamanlar yaptırmıştım. Tabii ki şimdi bu hissiyatı artık sen yaşayacaksın. Şimdi bisikletin üzerindeki aksamlara geçelim, neler yaptık onlardan bahsedelim. Evet, ön tarafta 1000 wattlık bir motor ilave edildi arkadaşlar. Gayet performanslı. Peki arkada bir bataryamız var. 25 amperlik 48 volt destekli 25 amperde bataryamızı ekledik bu bisiklete. 1250 wattlık elektrikli bisiklet. Şimdi bunun üzerinde tabii ki biraz yakınlaşalım şimdi. Far kornasını ilave ettik. Aydınlatmayı da önden gösterelim. Bu Gerçekten çok güzel. Her videoda söylüyorum. Yayalar ve insanlar tarafından fark edilmesi gerekiyor bu bisikletin.
Evet.
Evet, üzerinde parmak gazıyla tekrar seni buraya alalım. Parmak gazıyla bu bisikleti sürebiliyoruz arkadaşlar. Şurada parmak gazına baktığımız zaman ön tarafta kontrol işlemlerini yapabiliyoruz. Evet, bataryamız da iyi muhafaza edilmiş. Menzil olarak size şimdi ek bataryanızla birlikte şimdi bu kullanıma bağlı, yokuşlarınıza bağlı, lokasyona bağlı değişecektir.
Evet.
Ama 25 amperlik bir batarya ile şöyle söyleyeyim size, düz yol için söyleyeyim en azından. Yine böyle 45 kilometre, 50 kilometre değişiklik gösterebiliyor. Evet. Tabii ki tap gazda giderseniz bu menziller hep oynar. Aslında şöyle bir şey de söyleyeyim. Fabrikalar hep şunu söyler. İşte bir bisiklet 10 amperlikten oluşuyor. 36 volt 10 amper ama diyor ki 40-50 kilometre gider diyor. Aslında öyle değil.
Evet.
Çünkü kademe seviyesini aşağı çektiğimizde tabii ki kilometre olarak daha fazla gidiyoruz. Ama tap gazda 5. kademede en üst seviyede kullandığımızda bu menzil aşağıya doğru bir eğilim gösteriyor. Bunu da hem size bilgi amaçlı vereyim istedim hem de izleyenler için bir bilgi olsun. Evet, şöyle küçük bir test sizin şöyle hafif tatlı bir yokuşta bir sürüşünüzde görelim. Olur mu?
Tabii ki. Tabii ki.
Evet Eyüp Hocam şimdi küçük bir test sürüşü sizlere göstermek için arkadaşlar. Evet, bisikletimiz arkadaşlar 250'den 1250'ye çıktı. Küçük bir yokuş var. Şimdi test videosuna çıkıyor Eyüp arkadaşımız.
Bir saniye.
Şu bataryaya bayıldım. Ben de yaptım kendi bisikletimi arkadaşlar. Korunaklı, dışarıda çalınma olayının önüne geçmiş bulunuyoruz. Evet. Evet, Eyüp arkadaşımız geliyor. Tekrar hissiyatını soracağız kendisine. Nasıl Eyüp Hocam?
Vallahi çok mükemmel olmuş.
<laughs> Seni eğer memnun ettiysek bu bizim için çok mutluluk verici bir durum.
Gerçekten yapan ustaların eline sağlık. Gerçekten arada bayağı bir fark var.
Evet.
Önceden dediğim gibi yük çekiyormuşuz.
<laughs>
<laughs> Şu an rahat rahat yokuşta çıkabiliyoruz. Bisikleti biz taşıyoruz. Bir öncekinde yani orijinal kendi 250 wattı varken bisikleti biz taşıyormuşuz bir hissiyatı vardı.
Hı hı.
Şu an yani bildiğin motor hissiyatı alıyorum şu an bisiklette.
Şu anda ön taraf çok ciddi bir şekilde yani gücü hissettiriyor mu?
Evet.
Değil mi?
Çok fark var yani.
Hız, peki hız olarak bir şey oldu mu? Yani bir fark oldu mu?
Var, evet. Dediğim gibi önceden çok pedala yüklenmen gerekiyordu belli bir sürate gelebilmen için.
Hı hı.
Ama şu an herhangi bir pedal bile çevirmeden motorla işimizi görebiliyoruz yani.
Çok güzel.
Dalı varmış buradan.
Şöyle. Aynen öyle. Şöyle tık yaptığımız zaman hop açıldı. Çok güzel. 48 volt 25 amper kullandık. Gördüğünüz gibi burada kabloları var, şarj çıkışı var. Aynı zamanda bakın bunu hiç pili oradan şey yapmadan, çıkarmadan buradan da şarj edebilirsiniz. Görüyorsunuz.
Harika. Evet, şimdi bu bisikletle ilgili şöyle bir bilgi vereyim size. Bu bisikletin inişi binişi acayip kolay. Bakın şöyle direkt binebiliyorsunuz. Ayağınızı buradan geçirebiliyorsunuz. Gerçi burada çanta olduğu için biraz zorluyor ama çok kolay bir giriş var buradan. Bir de şöyle bir güzel bir ayrıntı var. Arkadaki port bagajın yeri alüminyum devamıyla alüminyumdan yapılmış. Yani herhangi bir işte yerinden çıkma gibi bir herhangi bir şey olmaz. Sıkıntısı olmaz. Çok sağlam olmuş ve biz yani buraya çok güzel bir şekilde yani kolaylıkla batarya, ağır ağır batarya bile çalabilirsiniz. Şimdi arka port bagajın alüminyumdan devam ettiği için çok sağlam bir yapı olmuş. Yani buraya şöyle söyleyeyim, çok daha ağır bataryalar monte edilebilir. Bu özelliği de gayet iyi olmuş. Zaten rengi 10 numara. Yani Loop coaster gerçekten bu rengi bayağı iyi seçmiş. Aynı zamanda çok yani kullanışlı olduğu için de kesinlikle size bunu tavsiye ediyorum. Sadece bayanlar değil, bakın. Yani böyle hemen böyle bir şey yani bineyim, bir yere gideyim diyenler için inanılmaz bir şey yani kolay kullanışlı bir şey olmuş.
Evet, Muhammed dayanamadı. Kendisi de performans testi yapmak istiyor.
<laughs> Çok iyi abi ya.
<laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu arada bir çalışma var. O yüzden Eyüp hocamla şöyle yolda çekmek zorunda kaldık. Evet Eyüp hocam, sana teşekkür ediyoruz. Bizim ne güzel bir video, bir içerik en azından daimi olarak kalacak YouTube kanalımızda. Teşekkür ediyoruz. Evet, geldi Muhammed.
Acayip güzel olmuş.
Muhammed, keyif aldın galiba dostum. Larasa Ultra ile değiştirebiliriz. Olur mu?
Olur.
<laughs> Muhammed'in bisikleti de şurada.
<laughs>
Larasa Ultra. O da çok güçlü bir bisiklet arkadaşlar. Burada 2500 wattlık bir bizim test için kullandığımız bir bisiklet. Abdullah'ın bisikleti aslında bu. Bu çok güçlü. Evet, yeterli Muhammed'im.
Ama ben sevdim.
Sevdin mi? Hadi bakalım teslim edelim. Son konuşmamızı da yapalım teslimattan sonra.
Abi şöyle söyleyeyim.
Sen konuşamazsın. Mikrofonun var, doğru.
Hem pedal desteği hem el gazı.
Evet.
İkisi bir arada. Hem spor yapıyorsunuz hem de uçuyorsunuz.
Evet. 1250 watt bir motor gücünü ve hissiyatını Eyüp arkadaşımızdan da dinledik. Ben de biliyorum, güzel, kuvvetli yokuşları artık çok rahat çıkabilecek. Herkesi bekliyoruz. Herkes böyle bir bisiklete sahip olabilir arkadaşlar. İşinizi görelim. Tekrar sizleri bekliyor olacağız. Her zaman çay, kahve içmeye gelebilirsiniz afm ebike arkadaşlar. Kendinize iyi bakın Eyüp Hocam.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.